Binlerce işçinin patronla iş yeriyle olan sıkıntısını artık o çözecek. Mehmet Karadere dönemi başladı. TES İŞ Sendikası Kütahya Şubesi on ikinci Olağan Genel Kurulu'nda Ramazan İlhan ve Mehmet Karadere olmak üzere iki başkan adayı yarıştı. otuz ikiye karşı yüz yirmi beş delegenin oyunu alan Mehmet Karadere, binlerce işçiyi temsil eden Kütahya'nın en büyük sendikasının başkanı oldu. Türkiye Enerji ve Su Gaz İşçileri Sendikası, TES İŞ Sendikası Kütahya Şubesi on ikinci Olağan Genel Kurulu Yoncalı'da bulunan Gülümser Hatun Termal Otel'de gerçekleşti. Domaniç Belediye Başkanı Saffet Ertürk, Tunçbilek Belediye Başkanı Mustafa Düzgün, Seydömer Belediye Başkanı Halil Öztürk ve TES İŞ Genel Başkan Yardımcısı Eşref Erden, Türk İş Kütahya İl Temsilcisi İsmail Gök başta olmak üzere çok sayıda sendika başkanı, temsilcisi ve TES İŞ delegelerinin katıldığı seçimde salonda üç yüz civarı katılımcı yer aldı. Seçimde Ramazan İlhan ve Mehmet Karadere olmak üzere iki başkan adayı çıktı. yüz altmış bir delegenin çoğunun oyunu almayı başaran Mehmet Karadere bayrağı devraldı. Seçime kayıtlı yüz altmış bir delegeden yüz elli sekizi oy kullandı ve bir geçersiz oy çıktı. Seçim yüz yirmi beşe otuz iki bitti. Mehmet Karadere'nin yönetim kurulu. Mehmet Karadere'nin yönetim kurulu şu isimlerden oluşuyor. Şube Genel Sekreteri Kurban Koçak, Şube Mali Sekreteri Mehmet Ali Yıldırım, Şube Teşkilat Sekreteri Özkan Sarı, Şube Eğitim Sekreteri Erhan Amuca, Denetim Kurulu Fatih Kayabaşı, Mustafa Turan, İsmail Alak, Disiplin Kurulu Osman Dilsiz, Nevzat Keskin, İsmail Yalçın.